Anayasa Komisyonu sunulan girişimleri değerlendirmeyi sürdürüyor. Kamuoyu tartışmaları sırasında temel yasa taslağında Cumhurbaşkanı'nın yasama organını feshetme yetkilerine ilişkin değişiklik yapılması önerildi. Bu konu Anayasa Komisyonu'nun on birinci toplantısında ele alındı. Daha önce Devlet Başkanı'nın önerilen adayın onaylanmasının tekrar reddedilmesi durumunda kurultayın feshetme yükümlülüğü öngörülmekteydi. Yeni öneriye göre bu hükmün bir yükümlülük değil, Cumhurbaşkanı'nın takdirine bırakılan bir hak olarak düzenlenmesi teklif edilmektedir. Bir diğer öneri ise vatandaşların hak ve özgürlüklerinin korunmasına yönelik daha istikrarlı bir güvence sisteminin oluşturulmasını amaçlamaktadır.
Адам құқықтары мен бостандықтары әркімге тумысынан.
Bu fıkranın şu şekilde düzenlenmesi öngörülmektedir. İnsan hak ve özgürlükleri herkese doğuştan aittir. Mutlak olarak tanınır ve hiç kimse bu hak ve özgürlüklerden yoksun bırakılamaz. Ayrıca on dördüncü maddenin üçüncü fıkrasında da önemli bir ilavenin yapılması planlanmaktadır. Bu hükümde vatandaşın haklarının birey ile devlet arasındaki kalıcı bir hukuki bağ olarak vatandaşlıktan doğduğu ve karşılıklı hak ve yükümlülükleri içerdiği belirtilmektedir.
Адамның мемлекетпен конституциялық құқықтық байланысын білдіреді.